Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün birlikte eşitlik benzerlikle ilgili çözümlü örnekler yapacağız. yirmi sorudan oluşan bu videoda on iki adet M E B kazanım testi soruları var ve sekiz adet de benim seçtiğim soru var. Uygulamamız şöyle olacak. Her soru beş puan arkadaşlar. Her soru geldiğinde ben beşer saniye ara vereceğim videoya. Siz bu arada durdurup kendiniz soruyu çözeceksiniz ve şıkkınızı belirleyeceksiniz. Sonra ben çözümlerini detaylı olarak anlatacağım size. Ve videonun sonunda yüz üzerinden kendi puanınızı hesaplayacaksınız ve puanınızı yorum kısmına yazacaksınız arkadaşlar. Kalemlerimizi, kağıtlarımızı hazırlıyoruz. Ayrıca abone olmayı unutmuyoruz. Arkadaşlarımıza da bu videoyu duyuruyoruz. İlk sorumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Bu benzerlik konusuyla ilgili M E B kazanımının birinci sorusu arkadaşlar. Uygulamayı kısaca size bir daha anlatayım. Sağ üst köşede süreyi göreceksiniz. beş saniye ara vereceğim videoya ve süre geri sayımla çalışacak. Siz bu arada videoyu durdurup çözümlerinizi bulacaksınız. Süre bittiğinde ben çözümleri detaylı olarak anlatmaya başlayacağım. Evet, süreniz başladı. Evet, çözümü birlikte yapalım. Direkt buradan on beş demiş olabilirsiniz ama neden on beş olduğunu anlatmamız gerekiyor. Arkadaşlar bakın, şu açı ile şu açı ters açı olduğu için eşit. Daha sonra bakıyorum. sekiz açı on dört. sekiz açı on dört. Yani burada ne var? Açı kenar açı eşitliği var. D E eşittir on beş. İkinci sorumuza devam ediyoruz. Süremiz başladı. D E paraleldir B C arkadaşlar. Bu burada bize ipucu veriyor. Yani paralelse bunlar ne diyoruz? Burada temel benzerlik üçgeni vardır. Temel benzerlik üçgeninde ne yapıyorduk? Oran kuruyorduk. A E'yi istediği için buraya X diyorum. Kuralım. Benzerlikte ne yapıyorduk? Pratik kuralımız dokuzun tamamına oranı. Tamamı nedir? dokuz artı altı on beş. Yani dokuz bölü on beş. Geliyorum bu tarafa. X'in tamamına yani x artı sekize oranı. Bundan sonra içler dışlar çarpımı yapıyorum. dokuz kere x dokuz x, dokuz kere sekiz yetmiş iki, on beş kere x on beş x. Bu denklemi çözmeyi zaten biliyorsunuz. Karşıya attım dokuz x'i, ne oldu? Eksi dokuz x olarak geçti. on beş x'ten dokuz x çıkarırsam ne olur? altı x olur. altı x eşittir yetmiş iki. Her iki tarafı altıya bölüyorum. altılar gitti. yetmiş iki bölü altı on iki. Yani cevabımız A şıkkı oluyor arkadaşlar. M E B kazanım testinin üçüncü sorusuyla devam ediyoruz. Evet, sorumuzun çözümüne geçiyoruz. Şekilde bir paralel kenar var ve E'nin köşegenlerin kesim noktası olduğunu söylüyor. yedinci sınıfa dönüyoruz ve paralel kenarın özelliklerini hatırlıyoruz arkadaşlar. Paralel kenarların karşılıklı kenarları eşittir. Bunlara şöyle bir dalga yapalım. Bunlar da o zaman üç çizgi olsun. Yazdım. Paralel kenarın köşegen özelliği neydi? Köşegenler birbirini ortalar. Bunlar birbirine eşit o zaman. Şu ikisi de A E'de E C eşit. Bunlar birbirini ortalıyordu. ikiye bölüyorlardı. Paralel kenarın özelliklerini yazdım. Şimdi ben bunları birazdan kullanacağım. Şimdi eşitliğin kuralına gelelim. Bakın şıklarda hangilerinin eşit olduğunu söylüyor bana.
Eşitlikte ne yapıyorduk arkadaşlar? Dizilimine bakıyorduk. Yani ilk ikisi ilk ikisine eşit oluyordu. O zaman ne olur? A B D F'ye, B C F E'ye eşit olur. A C de D E. Baştaki de sondakine eşit oluyordu. Şimdi gelelim şıkları deneyelim. A şıkkından başlayalım. Diyor ki E C E D'ye eşit. Bakıyorum. E C burası, E D burası. Bakın çizgilerimiz farklı, eşit değil. Gitti. B'yi deneyelim. D E B E'ye eşitmiş. Bakıyorum D E burası, E B yani B E burası. O da eşit çıktı. E C burası da E C. Onlar eşittir zaten. Baştaki ve sondakine bakalım. D C B C eşit. Bakıyorum. D C burası, B C burası eşit mi? Değil. Bu da gitti. A E, A E harfleri eşit zaten. E B, E D. Bakalım hemen. E B, E D bu da eşit. A B baştaki ve sondaki A D. A B ile A D bakın semboller farklı, eşit değildir. Gitti. Cevap D ama deneyelim. C B A D'ye eşittir diyor. Bakıyorum. C B A D eşit. B E D E'ye eşit. B E D E'ye eşit. Bakın ikisi de tek çizgi. C E A E'ye eşit diyor. C E nerede? C E burası, A E de burası. Bu da eşit çıktı. Cevap neymiş? D şıkkıymış arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde noktaları vermiş. Bize doğrusu olduğunu söylemiş. Orayı geçelim. Paralellikten bahsetmiş arkadaşlar. Paralellik varsa ne vardır? Burada bir kelebek var. O zaman nedir bu? Paralel olan kelebek soruları arkadaşlar. Burada ne yapıyorduk? Açıları belirliyorduk. Şu açı ve şu açı ters açı olduğu için eşit. Buradaki köşedeki A köşesi ile E köşesindeki açılar Z kuralından eşit. B köşesindeki açı da D köşesindeki açıyla eşit. D E kenarını istiyor. Yani alttaki kenarı soruyor. Buraya ne diyelim? X diyelim. Sıra geldik oranı kurmaya. Verilen kenarları kullanacağız arkadaşlar. Çizgili açının karşısında ne var? sekiz. Aşağıdaki üçgende on iki. Yazıyorum. sekiz bölü on iki eşittir. Ortak açı yani ters açının karşısında on, ters açının karşısında x var. on bölü x'e eşitmiş arkadaşlar. İsterseniz sadeleştirerek, isterseniz sadeleştirmeden çözebilirsiniz. Sadeleştirmeden çözelim. sekiz ile çarpıyorum. sekiz x, on iki kere on, yüz yirmi. Sonra sekize bölerim. on beş cevabını bulurum. Ya da burada verilen sekiz bölü on ikiyi sadeleştirerek çözebilirsiniz. Böldüm dörde iki, böldüm dörde üç mü? Yan tarafa yazıyorum. iki bölü üç eşittir on bölü x. Yine aynı yöntemle sayılar küçülterek çözebilirsiniz. iki kere x, iki x, üç kere on, otuz. otuzu ikiye böl, on beş cevabını buluruz. Her ikisinde de on beş çıkıyor arkadaşlar. Cevabımız B oluyor.
Evet, süreniz doldu. Soruda bize A B'nin D C'ye paralel olduğunu söylemiş arkadaşlar. Bakın buradaki D C A B'ye paralelmiş. Bunu birleştirsem bakın arkadaşlar geçen sene öğrendiğiniz Z kuralıyla karşılaşıyoruz. O zaman ne yapıyorum? Buradaki açı buradaki açıya eşit oluyor. Zaten bana bir tanesini eşit vermiş. Geriye bir açıları kaldı her iki üçgende de. O zaman bunlarda ne diyoruz? Eşit. Çözümde açılara bakarak benzerlik oranı kuracağız arkadaşlar. üç açısı eşitse benzerdir. Noktalı açıyla başlayalım. Karşısında kaç var? yedi. Burada kaç var? on dört. yedi bölü on dört. Sonra çizgili açımıza geçelim. Bu arada C bunlara değer verelim. Burası X olsun. Burası da Y olsun. Çizgili açının karşısında küçük üçgende ne var? X. Büyük üçgende yirmi var arkadaşlar. X bölü yirmi. Son açımız boş olan açı. Karşıda hangi kenar var? sekiz santimetre var. Burada ise karşısında ne var? Tamamı var. Yani sekiz artı Y var. Bu denklemi çözeceğiz arkadaşlar. Bu tarz soruları çözerken iki şekilde çözebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz katlardan yararlanarak çözün, isterseniz çapraz çarpma yaparak çözebilirsiniz. Önce katlardan yararlanarak nasıl çözüleceğini anlatacağım arkadaşlar. Bakın yedi ile on dört arasında nasıl bir ilişki var? iki kat artmış değil mi? O zaman ben de aynı ilişkiyi burada uyguluyorum. X'i iki kat arttırınca kaç olmuş? yirmi olmuş değil mi? O zaman x kaçtır? ondur. Yanındaki soruya gelelim. sekizi iki kat arttırsam kaç olur arkadaşlar aşağısı? on altı olur. sekiz artı kaç on altı yapar? O zaman y yerine de ne yazacağım? sekiz. sekiz artı sekiz on altı olduğu için. Y'de kaç bulduk? sekiz. Bana da bunların oranlarını soruyordu. Oranlayarak bulabiliriz. Bir de diğer yöntemle anlatayım, sonra oranlarız. Yine oranımı yazıyorum. Ne yapacağız arkadaşlar? Sadeleştirme yapacağız. Burası kaç? yediye böl bir, yediye böl iki. Tek tek çapraz çarparak sonuç bulacağız. Çapraz çarpıyorum. iki x eşittir yirmi olur. Buradan da ikiye bölerim on. İkincisiyle karşılaştırıyorum bu sefer. bir bölü iki eşittir sekiz bölü sekiz artı y. Yine çapraz çarpıyorum. sekiz artı y eşittir iki kere sekiz on altı. sekizi karşıya yolluyorum. Eksi olarak geçti. Y'yi sekiz bulduk. Bakın yine aynı sayıları bulduk. Kat, katları anlarsanız daha kolaydır. Şimdi sonuca gelelim. Bana ne diyordu? Oranla diyordu. E C yani x'in y'ye oranını soruyor. O zaman ne yapacağım? on bölü sekiz sadeleştirirsem cevabı beş bölü dört buluyorum arkadaşlar. Evet, sorumuzun çözümüne geliyoruz arkadaşlar. doksan derecelik iki açıyı vermiş arkadaşlar. Eş olduklarını söylemiş. Başka hiçbir şey vermemiş. Arkadaşlar o zaman bu temel üçgene benziyor ama paralel değil. O zaman ne var burada? Paralel olmayan temel üçgen var. Burada ne oluyordu? Bir açıyı bize veriyordu. Bize diyor ki bir de ne var? Ortak açı var arkadaşlar. Bunun tepesi neresiymiş? C noktası. O zaman mecburen üçüncü açıları eşit oluyordu. Oran kuracağız arkadaşlar. Çizgili açımla başlıyorum. Çizgili açının birinci karşısında ne var? üç.
Büyük üçgende çizginin açısı karşısında o C B kenarın tamamı var. Yani beş artı dört dokuz. doksan derecenin karşısı devam edelim. doksan derecenin karşısında ne var? beş santimetre. doksanın karşısında C A kenarın tamamı var. Burayı bilmiyoruz. Buraya ne diyelim? X diyelim. O zaman ne olur burası? üç artı X olur. Burada D E ile ve A B ile işimiz olmadığı için bize A D'yi soruyor. Yani X'i sorduğu için oradaki benzerliği kurmaya gerek yok. Çapraz çarpıyoruz. üç kere üç dokuz, üç kere X üç X, dokuz kere beş kırk beş yapar. dokuz artı üç x eşittir kırk beş. dokuzu karşıya yolluyorum. Eksi olarak çıkardım. otuz altı. Sonra da üçe bölüyorum arkadaşlar her iki tarafı. üçe bölersem x'i on iki buluruz. Kalem on iki santim, gölge kırk sekiz. Burası yirmi beş ise kalemle gölge arasını soruyor. Buraya x diyelim arkadaşlar. Kalem ve gölgesi her ikisi de dik durduğu için burada paralellik var. O zaman temel benzerlik üçgeni diyoruz. Temel benzerlik üçgenini hatırlıyorsunuz. Ne yapıyorduk? yirmi beşin tamamına, yani yirmi beş artı x'e kalemin gölgeye oranı diyorduk. Yukarı tarafla işimiz yok. Orayı oranlamaya gerek yok. O zaman yazalım. on iki bölü kırk sekiz, yirmi beş bölü tamamı, yani yirmi beş artı x. Şunları sadeleştiriyoruz arkadaşlar. bire dört. İsterseniz sadeleştirmeden de çapraz çarpabilirsiniz ama işin içinden çıkmak çok zor olacak. bir bölü dört yazdık. Çarpalım. bir ile çarparsam x artı yirmi beş olarak kalır. dört kere yirmi beş yüz. Buradan yirmi beşi karşıya yollarsam eksi olarak geçecek. yüzden yirmi beş çıkarırsak da cevabı yetmiş beş, yani C şıkkı buluyoruz arkadaşlar. Evet, süreniz doldu arkadaşlar. Benzerlik oranımız dört bölü yirmi beş ise çevreleri oranı nedir diyor arkadaşlar. Konuyu hatırlayalım. Çevre oranıyla benzerlik oranı eşitti. Alan oranında sadece bir farklılık vardı. O da benzerlik oranının karesine eşitti. Bize çevre oranı dediği için o zaman dört bölü yirmi beşe eşit olacak. Cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Yukarıdaki A B C üçgeninde açıları eşit vermiş. Temel benzerlik üçgenine benziyor. Paralellik yok. O zaman nedir bu? Paralel olmayan temel üçgen en zor soru tarzlarından biriydi demiştik. Eşit açıları vermiş. Ben de diyorum ki bunlar da ortaktır. Geriye hangi açılarımız kaldı? Bu açıyla büyük üçgenin şu C köşesindeki açısı kaldı. O zaman bunlar da nedir? Mecburen eşit oluyor. Oran kuracağız arkadaşlar. Hemen oranımızı kurmaya başlayalım. Çizgili açıyla başlamak istiyorum. Çizgili açının karşısında kaç var? Küçük üçgende üç var. Büyük üçgende karşı kenarın tamamı, yani A B kenarı. A B kenarı nedir? dört ve ikinin toplamı, yani altı. Bunu yazdık. Geliyoruz noktalı açının karşısına. Ne var burada? dört var.
Karşıda ne var? Bu E C kenarı eksik. Zaten bana E C'yi soruyor. A C kenarının tamamı var. Bakın buradaki kenarın karşısında. O zaman ne yapar? üç artı x. dört bölü üç artı x'i de yazdım. Çapraz çarpıyoruz arkadaşlar. üç kere üç dokuz. üç kere x üç x. altı kere dört yirmi dört yapıyor. Bu denklemi çözüyoruz. dokuzu karşıya atıyorum. Eksi olarak geçti. Çıkardım arkadaşlar. on beş yaptı. Bunları da üçe bölüyoruz. Cevabımız beş çıkıyor. Yani bu sorunun cevabı da C şıkkı. Evet, sorumuza bakıyoruz hemen. Yukarıdaki şekilde A B C bize bir benzerlik vermiş arkadaşlar. Ne diyor? A B C büyükçe yazayım daha iyi görelim. Buradan yararlanarak arkadaşlar oranları kuracağız. Sonra kenarları üçgenlerden alarak yazacağım. Bakın bu bize ipucu olarak verilmiş. Ne diyorduk arkadaşlar? A B'nin D yani ilk ikisinin birbirine oranı. Şekilden bakalım. A B kaç? altı. D E kaç? dokuz. altı bölü dokuz. İkinciye geçiyorum. B C'nin E F'ye. Bakalım şeklimize. B C bilinmiyor. Buna X diyelim. E F kaç? on iki. Yazdım. X bölü on iki. Sonuncuya geldim. A ile C, D ile F. A C kaç? on. D F buraya da Y diyelim o zaman. on bölü Y mi? Hemen ne yapıyoruz? İsterseniz sadeleştirebilirsiniz. Sadeleştiriyorum. iki, üçe bölüyorum her ikisini de. iki bölü üç müymüş? Benzerlik oranımız iki bölü üçmüş. Hemen o zaman önce x'i bulalım. iki bölü üç eşittir x bölü on iki yapıyorum. Çapraz çarpıyorum. üç kere x, üç x, iki kere on iki, yirmi dört, üçe böldüm sekiz. X'i bulduk. B C kaçmış arkadaşlar? sekiz. Şuraya da yazalım. Geliyorum y'yi bulacağım. Yine iki bölü üç eşittir on bölü y yapıyorum bu sefer. Yine çapraz çarpıyoruz. iki y eşittir üç kere on, otuz. ikiye böldüm on beş. D F'yi de kaç bulduk arkadaşlar? on beş bulduk. on beşten sekiz çıkarırsam cevabı B şıkkı yani yedi olarak buluyoruz. Sınavımızın yarısı bitti arkadaşlar. elli puanlık soruyu umarım yapmışsınızdır ve bütün soruları doğru çözmüşsünüzdür. Geri kalan sorularla devam ediyoruz. Boyunun uzunluğu yüz altmış santimetre olan Elif kardeşiyle yan yana durmaktadır. Elif'in gölgesinin uzunluğu iki, kardeşininki bir buçuk metre olduğuna göre kardeşinin boyunu soruyor arkadaşlar. Önce verilenleri bir düzenleyelim isterseniz. Elif'in boyu yüz altmışmış, gölgesi iki, kardeşi x'miş, gölgesi bir buçukmuş. Burada ne var arkadaşlar? İkisi de dik duruyorsa kardeşi burada mesela, kendisi burada. Bunlar birbirine paralel değil mi? O zaman gölgelerin de oranları boyların oranlarına eşit olacak. Burada bir benzerlik var. O zaman ne olacak? yüz altmışın x'e oranı ikinin bir buçuğa oranına eşittir arkadaşlar. Burada buçuklu soruları çözmek zor diye ben bunları iki ile çarpıyorum. iki ile çarparsam bu dört olur. Bu da bir buçuk bir buçuk daha üç yapar. Oranı bu haliyle tekrar yazıyorum. dört bölü üç olarak çapraz çarpıyorum. dört kere x dört x yüz altmış ile çarpı üç. Burada sadeleştirme yapalım arkadaşlar. Uğraşmayalım fazla. dörde böldüm bu gitti. dörde böldüm burası kaç oldu? kırk. kırk kere üç yüz yirmi. Yani cevabımız D şıkkı olacak. Kazanım testimizin son sorusu yani on ikinci sorusuna geldik arkadaşlar. Evet, süreniz doldu. Bu tarz sorular burada D A'ya paralel bir çizgi çekiyorum. Bakın burada ne oluştu arkadaşlar? Bir temel benzerlik üçgeni oluştu. Burada yapacağımız işlem şu. Bu, burası, şurası ve şurası iki paralel doğru arasında kalan kenarlar olduğu için hepsi eşit oluyor. Bu kenarda beş oluyor. Bu kenarda beş oluyor. E F kenarının tamamı sekizdi değil mi? O zaman buraya kaç santimetre kaldı? üç. Bana soruda da A B kenarının tamamı soruyor. Ben de şuraya x diyorum. Zaten A B kenarının bir kısmını biliyorum. X'i de bulacağım. Sonra beşe ekleyip sonucu bulacağız. Şu üçgeni şuradan çıkarıp kenara yazmak istiyorum. Aldım kenara. üçe x oldu mu? Sıra geldi. Bakın burada başka bir ipucu vermiş. üç A D beş E D'ye eşit. Bu tarz arkadaşlar eşitlemelerde pratik bir kural vereyim. Bu sayıların yerlerini değiştirerek kolayca çözebiliyorsunuz. A D'yi beşin bir katı, E D'yi de karşıdaki üçün katı yazabiliyorsunuz. Geliyorum. E D'ye ne diyecekmişiz? üçün katı. A D, bakın A D tamamı beşin katı olursa buraya kaç kalır? ikinin. Gelip buraya yazalım mı onları? Burası ne olacakmış? üçün bir katı. Burası da ikinin bir katı sayı olacak. Oranımızı kuralım önce. Hemen benzerlik üçgeninden üçün tamamına oranı kaç yapar? beş K. üçün x'e oranı. Buradaki k'lar birbirini zaten götürür. Oran neymiş? üç bölü beş. Çapraz çarpıyorum. üç kere x, üç x, beş kere üç, on beş. Her iki tarafı üçe bölüyorum. Cevabı beş buluyorum. Kimi buldum hemen arkadaşlar? X'i beş buldum. Yani burası beşmiş. O zaman beş ile beşi toplarsam cevabı on. Yani C şıkkı buluyoruz. Evet, M E B kazanım testlerinin soruları burada bitti arkadaşlar. Bundan sonraki soruları ben farklı kaynaklardan çıkabilecek soru tarzlarına yakın sorular seçerek ekledim. Devam ediyorum. Arkadaşlar paralellik vermiş. Temel benzerlik üçgenidir. Hemen oranımı kuracağım. Bana x'i soruyor. Yani ortadakilerle işim yok. Kenarlardan kuralım. dördün tamamına oranı yani dört artı iki ne yapar?
dört bölü altı. altının tamamına oranı yani altı artı x'e oranı. Bu orandan ne yapıyoruz? Hemen çapraz çarpıyoruz. dört kere x, dört x, dört kere altı yirmi dört, altı kere altı otuz altıdır. yirmi dört karşıya yolluyorum eksi olarak çıkardım. Kaç oldu? on iki. Her iki tarafı dörde bölüyoruz. on iki dörde böldüm. Cevabı da üç buluyoruz arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. on dördüncü sorumuza geldik arkadaşlar. Bayağı ilerledik sorularda. Sorular biraz zor. Umarım iyi geçmiştir buraya kadar. İki tane dik üçgen vermiş. Hemen burada paralellik olduğunu görüyoruz. Temel benzerlik üçgeni yapacağım fakat bakın E C'nin C E B'ye oranı ya da C D'nin C A'ya tamamına oranı yapacağım ama ikisini de bilmiyorum. Burayı da bilmiyorum. Benzerlik oranı yapamadığı için burada başka bir şey aramam gerekiyor. Bakın burada ne var? Dik üçgen var. Burada ne yapıyoruz? Pisagor yapıyoruz arkadaşlar. E C'yi bulmak için Pisagor yapıyoruz. üç, dört, beş üçgeninden burası kaç yapacak? dört bulacağız. dördü bulduk. Temel benzerlik kuralını uyguluyorum. Tepe noktası burası. dördün tamamına yani dört artı altı on. on oranı üçün x'e oranı yapıyoruz. Buradan da çapraz çarpıyorum. dört kere x, dört x, üç kere on otuz. dörde bölersem yedi buçuk çıkıyor. Cevabımız da C şıkkı oluyor. Evet, on beşinci sorudaki süremize doldu. Hemen bakıyorum. Bana bir benzerlik vermiş arkadaşlar. Bunu kenara yazıyorum. Ne yapıyorduk? Buradaki kenarlardan yararlanarak oranı yazıyorduk. Yazalım hemen. A B'nin D F'ye oranı. A B kaçmış? Bakıyorum. on iki. D F kaç? sekiz. on iki bölü sekiz yazdım. B C'nin aynı şekilde F'ye oranı. A C'nin de D E'ye oranından yararlanarak şunları yazdık mı? Şimdi bunlara X, Y diyelim. Daha kolay çözeriz. Ne yapalım? F E'ye buraya X diyelim. Buraya Y diyelim. Tekrar yazayım aşağıya. Çözelim. Ne yapıyorduk? Verilen benzerlik oranından yararlanalım diyorduk. Önce x'i bulalım. üç bölü iki eşittir on beş bölü x. Çapraz çarpıyorum. üç x eşittir otuz. X eşittir on. X'i bulduk. Çok güzel. Geliyoruz y'yi. Yine üç bölü iki eşittir on bölü y. üç y eşittir yirmi. Böldüm yirmi üçe. yirmi bölü üç. Bakın kesirli çıktı. Zaten şıklar da kesirli. Benden D E F'nin çevresini istiyor. O zaman yerlerine yazdım ve topluyorum. sekizi, onu ve yirmi bölü üçü toplayacağım. sekizi onu toplarsam on sekiz mi? Bunu da paydasına bir yazıyorum. üç ile genişletiyorum. üç kere on sekiz elli dört yapar. elli dört bölü üç. yirmi bölü üç topladım. yetmiş dört bölü üç olarak cevabı buluyoruz. Cevabımız A şıkkı arkadaşlar.
Evet, süreniz doldu. Yine bir kelebek sorusu arkadaşlar. Paralel olduklarını da söylediği için işimiz çok kolay. Paralel açı dememiş ama bakın soruda ne var? İkisi de dik olduğu için açıları eşittir. O zaman paraleldir. Açılarımızı hemen buluyoruz. Bunlar nedir arkadaşlar? Ters açı olduğu için eşittir. Bunlar da o, o zaman üçüncü açı oldukları içindir ya da Z kuralından da bulabiliriz. Hemen oranımızı kuralım. Çizgili açıdan başlıyorum. dördün çizginin karşısında ne var? X'e oranı dört bölü x. Boş açının karşısında küçük üçgende altının kaça oranı? sekize oranı diyor. Onu da yazdım. Bizim bakın şu kenar ve şu kenarla işimiz yok. O zaman onları ne yapmıyorum? Oranlamayacağım bile. Çünkü sadece x soruyor. Çapraz çarpıyorum. dört kere sekiz, altı kere x. altı kere x eşittir otuz iki. Ne bölüyorum? Ne yaptı? otuz iki bölü altı yaptı arkadaşlar. Bana E B arasındaki değeri otuz iki bölü altı ama şıklarda yok. Ne yapıyorum? Ora bölüyorum arkadaşlar. ikiye bölersem ne olur? on altı bölü üç. Yani cevabımız yine A şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, yine bir temel benzerlik üçgeni var. Fakat paralellik yok. Paralel olmayan temel üçgen. Açıları benim bulmam gerekiyor. Ortak açı, üçüncü açı diyorum. Artık üç açısı eşit olan bir temel üçgen oluştu. Oran kuracağız hemen. Bakıyorum noktanın açının karşısında ne var? üç. Noktanın açının karşısında büyük üçgende ne var? Tamam, yani beş artı dört. dokuz. Yani ne oldu? üçün dokuza oranı. Geliyorum çizgili açıya. Küçük üçgende ne var? beş. Büyük üçgende A C kenarının tamamı. Yani üç artı x var. Gerisini biliyorsunuz. Çapraz çarp. üç kere üç dokuz. üç kere x üç x. dokuz ile beşi çarptım. kırk beş. dokuzu karşıya yolla. Eksi olarak geçer. otuz altı oldu. onu da üçe bölersem cevabı on iki. Yani B şıkkı buluyoruz arkadaşlar. on sekizinci soru bir alan sorusu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, alan sorulan sorularda arkadaşlar bizim alan oranını bulmamız gerekiyordu. Önce benzerlik oranını bulacağım. Paralel dememiş ama bakın ipuçlarını vermiş zaten. Hiçbir şey yapmaya gerek yok. Çizgili açının karşısında ne var? iki. Bu çizgili açının karşısında bu kenarın tamamı var. Yani üç artı bir. Burada kaç var? dört var. Yani benzerlik oranımız kaçmış? iki bölü dört. Bunu sadeleştirirsem ikiye böldüm. bir bölü iki. Kural neydi? Alan oranı benzerlik oranının karesiydi. Karesini alıyorum. birin karesi bir, ikinin karesi dört. Alan oranımızı bulduk mu? Şimdi bakıyorum verilen alanlara bakın. Şuradaki dikdört, şuradaki dörtgenin alanını yirmi yedi santimetre kare vermiş. Burasının alanı da x olsun.
O zaman ben bu alan oranını kullanarak ne yapacağım? Alanlarını oranlayacağım. bir bölü dört eşittir küçük alan bölü büyük alan. Küçük alanımız x. Büyük alana bakıyorum, ne var? Hem x'i hem de yirmi yedi için aldığı için x artı yirmi yedi yapıyoruz. Bundan sonrasını biliyoruz zaten. Çapraz çarpıyorum. X artı yirmi yedi eşittir dört x. X'i buradan buraya alırsam nasıl geçecek? Eksi olarak geçer ve üç x kalır. Burayı da üçe bölersem cevabı dokuz buluyorum. on dokuzuncu sorumuz arkadaşlar doksan derecelik açıların bulunduğu bir üçgen sorusu. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Bunlara isim veriyorduk. A dersem oraya A diyelim. Buraya B dedim. Burası B olursa burası A olur. Burası A olursa bu köşede B açısı olur. Bundan sonra ne yapıyoruz? Açıları birbirine oranlıyoruz. Burada açı açı benzerliği var. A açısıyla başlayalım. Buradan başlamak istiyorum. İstediğiniz yerden başlayabilirsiniz. A'nın karşısında on beş var. A'nın karşısında on iki var. on beş bölü on iki eşittir. B ile devam edelim. B'nin karşısında X var. Burada B'nin karşısında on beş var. Yazıyorum X bölü on beş. Sadeleştirelim. üçe böl beş, üçe böl dört. beş bölü dörtmüş oranımız. beş bölü dördü yazdık. Şimdi çapraz çarpıyorum. beş kere on beş dört kere x'e eşit olacakmış. beş kere on beş yetmiş beştir. dörde bölüyorum. yetmiş beş bölü dört cevabını buluyorum. Şıklarda böyle bir şey yok. Normal kurallarla yetmiş beşi dörde bölüyoruz. yetmiş beş bölü dört yaparsak cevabı on sekiz virgül yetmiş beş buluruz arkadaşlar. Son sorumuza geldik arkadaşlar. Piramit şeklinde olan benzerlik soruları. Evet, süreniz doldu. Arkadaşlar burada da pratik bir kuralımız var. Bütün hepsi paralel olduğu için burada yapacağınız temel benzerlik üçgeninin kuralı, yani üçün tamamına, yani beşe oranı burada da geçerlidir. Buradaki geçerli olan kural da ortada geçerlidir. O zaman burası nedir? X dediğimizi kabul edersek bu baştaki oran buradaki orana eşittir. Yazıyorum o zaman üçün tamamına, yani beşe oranı altının x'e oranına eşittir. Çapraz çarpıyorum. üç x eşittir otuz, x eşittir on. Yani cevap C şıkkı oldu. Bir sınav videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kaç puan aldığınızı hesaplıyorsunuz. Yorum kısmına yazıyorsunuz. Arkadaşlarınızla da yarışmasını istiyorsanız onlarla da bunu paylaşabilirsiniz. Sloganımızı unutmuyoruz. Takipte kalın ve tavsiyeye devam edin. Bir dahaki derste görüşmek üzere.